Lana rak her an katlanarak from zero fero hero bro şak gada nak before trap vakit geçer de hep sallanarak trap geriye dön bak deme lan bakamam. Let's go. Rakama değil lan adama feat ver. Fero'da girince yanıyor beatler. Beni de bir seviyor kitlem. Darlama buradan bir siktir gitten. Basını tizini midini bilmem. Eceler geçerim alayı dinler. Hedefi seçerim elimde pimler. Bir günde çıkarım bir ömür inmem. İnmem yükselir inmem. Şarkılarım fıtık gibi kulaklardan yükseldi pinler. Piller bitmedi birden. Yok yok. Trenime bin nigga korkma demirden. Biladerim için, biladerim. Zencilerim için, zencilerim için. Kardeşler için, kardeş kardeş. Abiler için, abiler için. Değil şöhret para için. Hip hop kardeşlerim için. Bu rap biladerim için. Trap zencilerin işi. Kardeş abi birader ve zenciler için. Rakip olarak bul dengine bir şey. Sen de biliyorsun bizi kas zoru biçim nigga ben de.